Merhaba Jetta Türkiye kullanıcıları. Bugün size Jetta aracımıza takmış olduğumuz Bluetooth kitin özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle aracımıza bindikten sonra kontağımızı çevirdiğimizde araç kısa bir sürede telefonu tanımakta. Şu anda yol bilgisayarı üzerinde gördüğünüz benim telefonum X on kullanıcısına bağlanmaya çalışıyor araç. Media Player e, telefondaki müzikleri dinleyebilmek için. Şu anda ana ekranın en üstünde gördüğünüz çekim şiddeti, telefonun çekim şiddeti, X on telefonun ismi, A V ve e, operatörümüzün ismi. Onun altında görmüş olduğunuz e, pil simgesi, Bluetooth simgesi ve Media Player bağlantı simgesi bulunmakta. Direksiyonumuzun üzerinde bulunan yön ve ok tuşları ile ana menüye girdiğimizde, OK tuşuna bastığımızda ana menüye giriyoruz. Telefon rehberi, telefonumuzun rehberiyle birebir senkron olmuş bir şekildedir. Daha sonradan ekleyeceğiniz numaralarda aracınıza bindiğiniz anda anında senkronize edilmekte. Numara arama yine burada görmüş olduğunuz ok tuşlarıyla alt tuşa bastığınızda ya da üst tuşa bastığınızda rakamları seçiyorsunuz. Bu rakamlar e, üzerine geldiğinde OK tuşuna bastığınızda ekranda yazılmış oluyor. Biraz zor bu bir sistem bu. Numara çevirmek istediğinizde kullanabilirsiniz bu sistemi. Numarayı çevirdikten sonra sol tarafta bulunan telefon simgesine bastığınızda arama otomatik olarak yapılmakta.
Abonemiz yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız. Lütfen tekrar deneyiniz. The number you have called.
Görüşmeyi bitirmek için buradaki OK tuşuna ya da e, buradaki telefon simgesine basmanız yeterli. Her ikisi de aynı işlevi yapmakta. Arama listelerinde e, cevapsız aramalar, gördüğünüz gibi e, aranan numaralar, kabul edilen numaralar bulunmakta. E, buradaki liste sadece aracınızdaki aramalar ya da cevapsız aramalar değil, herhangi bir zamanda telefonunuza gelen aramalar ve cevapsız aramalar şeklindedir. Yani aracınıza bindiğiniz anda bu numaralarda araç ile e, senkron olmakta ve istediğiniz anda bu numaraları araç üzerinden aramanız sağlanmakta. Telesekreter, eğer bir telesekreter numaranız varsa e, buraya kaydederek telesekreteri aramayı sağlayabilirsiniz. Bende telesekreter numarası olmadığı için numarayı istiyor benden ama eğer bir numara olsaydı e, bu tuşa bastığınızda, bu seçeneği seçtiğinizde telesekreterinizi arayacaktı otomatik olarak. Bluetooth seçeneğinde kullanıcı tanımlama, Yeni kullanıcı tanımlama seçtiğinizde yeni bir kullanıcı arıyor. Bluetooth kitimize beş adet kullanıcı tanımlayabiliyoruz. Ama bu beş adet kullanıcı aynı anda aktif olmuyor. İlk bağlanılan kullanıcı aktif oluyor. Ee, ama burada diyelim ki başka bir kullanıcıya bağlandı. Kullanıcı seçeneklerinden hangi kullanıcının bağlanmasını isterseniz seçebiliyorsunuz. Şu anda tek telefon olduğu için X on gözüküyor ama beş telefon tanıtsaydınız burada beş telefon gözükecekti ve istediğinizi seçebilecektiniz burada. Görünürlülük, e, aracın Bluetooth'un görünürlülüğü, e, açma kapama işlemini buradan yapabiliyorsunuz. Media Player, e, telefonumuzda müzik dinlemek istediğimiz zaman kullanmak istediğimiz aygıtı gösteriyor. X on benim telefonum şu anda. E, Media Player gerçekten başarılı bir şekilde bağlanıyor. Şöyle bir örnek gösterecek olursak telefonum üzerinden. Telefonumda şu anda müzik çalıyor. Tabi araçta duymuyorsunuz. Medya seçeneğinden Bluetooth seçmemiz gerekiyor. Bluetooth seçtiğimiz zaman şu anda telefonumda çalmış olan müzik çalıyor. Telefonunuzu da bir kumanda şeklinde kullanabilirsiniz.
Baby, don't stop. Everybody get up. Put your money here. Ooh.
Gördüğünüz gibi müzikler gayet başarılı bir şekilde çalmakta. Ekranımızda bu sırada Bluetooth Audio yazıyor. Ee, ekran üzerinden müzik seçimi yapmanız mümkün değil. Telefonunuz üzerinden değişiklikleri yapacaksınız. Ee, ekranda sadece Bluetooth yazıyor bu seçeneği seçtiğinizde. Telefon ismi, aracımızın telefon ismi Volkswagen Phone. Ee, buradan ismi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bu size bağlı. Ayarlar menüsünde telefon rehberi, telefon rehberini güncelleme ya da sıralama. Sıralamada soy isim, isim ya da isim soy isim olarak seçebilirsiniz. Zil sesi seçeneği aracımıza telefon çağrısı geldiğinde aracımızda çalmasını istediğimiz zil sesi. Bu zil sesi aracın hoparlörlerinden çıkmakta ve çok çeşitli seçenekler bulunmakta.
Gördüğünüz gibi bayağı bir seçenek var. Burada en hoşumuza giden seçeneği seçerek aracımızda çalmasını istediğimiz e, zili seçebiliriz. Yol bilgisayarı üzerinden göstereceğimiz ayarlar bu kadar. E, direksiyon üzerindeki telefon simgesine basılı tuttuğunuz zaman aracımız en son aradığınız numarayı tekrar aramakta.
Abonemiz yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız. Lütfen tekrar deneyiniz. The number.
Yine burada ekranda, arama ekranında size göstereceğim diğer bir özellik. Diyelim ki bir numarayı aradınız. Ama o sırada e, özel görüşme yapmak istiyorsanız seçenekten özel görüşmeyi seçerek
Abonemiz yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız. Lütfen tekrar deneyiniz. The number you have called does not exist.
görüşmenizi telefona aktarabilirsiniz.
Please check the number and try again.
Görüşme esnasında ses e, kısık gelirse yine normal ses açma kapama düğmesinden bunu ayarlayabilirsiniz. E, teybimizin üzerinden göstereceğimiz ayarlara gelirsek telefon düğmesine bastığımızda altı adet seçenek var. Bunlar yine yol bilgisayarı üzerindeki seçeneklerle hemen hemen aynı seçenekler. Burada görmüş olduğunuz seçenek yalnız daha pratik bir seçenek. Numara çevirmek istediğinizde dokunmatik ekran ile istediğiniz numarayı çevirebilirsiniz.
Abonemiz yanlış ya da eksik.
İkinci seçeneğimiz telefon rehberi. Burada telefon rehberimiz e, ekrana geliyor. Buradan istediğimiz telefonu seçebiliriz. E, seçtiğimiz telefonun üzerine geldiğimizde OK olarak bastığımızda ortadaki yönlendirme tuşuna aramayı gerçekleştiriyor. Üçüncü seçenek cevapsız aramalar. Ee, normal size gelen cevapsız aramaları gösteriyor. Yine telefonla senkronize bir şekilde. Dördüncü seçenek aranan numaralar ve beşinci seçenek de alınan numaralar. Altıncı seçenek telesekreter numarası. Setup düğmesine bastığımızda telesekreter numarası, telefon rehberi yükleme ve fabrika ayarları, çok fazla bir detay bulunmamakta. Bluetooth kitimizin mikrofonu orijinal yerinde, herhangi bir başka yere e, takılmamış durumda. Zaten orijinal Bluetooth kit. Bluetooth'umuzun ana ünitesi de yolcu koltuğunun altında. Büyük bir ünite. E, bunun haricinde ünite ile ilgili anlatacağımız başka bir özellik yok. Hepinize iyi sürüşler diliyorum.